Yayınların açılışlarını da video açılışları gibi yapıyorum. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bugün ne yapacağız? Bugün bu hafta neler yaptık, neler aldık? Biraz önce bir set gelmiş. Ee, Nissan'la ve Lamborghini'ne yine ulaşamadık her zamanki gibi. Bu setlere bir bakacağız. Yeni setler. Ee, size geldi mi gelmedi mi onları bir konuşalım. Ne durumdasınız diye. Şöyle bunu da bir takalım. Şurada şöyle. Bunları da biliyorsunuz. Hemen yayının ön kadrajını alıyorum. Hem çok soruluyor hem de gelen geçen kayan. Aa, hoş geldiniz kardeşim. Biri gelmiş. Ata hoş geldin kardeşim. Erkencisin. Bayağıdır yoktun. Tatildesin diye düşünüyoruz. Evet şöyle yapalım. Oba, yeni Bulvard serisi. Şöyle üç tane aracını bulabildik sadece. O öyle bir kalsın. Hot Wheels bağımlısı hoş geldin kardeşim. Merhaba abi, ben geldim. Hoş geldin. İyi yetiştim valla. Ata abi nerede? Hep şarjım azken yayın açıyorsun. Sıkıntı yok yavrum. Zaten biz senin yokluğuna alıştık. Evet, biraz önce Hunt'tan geldim. Bulvart'ın yeni bir serisi gelmiş ama sadece üç aracını alabildim. Ee, şöyle şu Ford çok güzeldi moruk. Bunun bir Nissan'ı bir de Lamborghini'si varmış ama tabii reyondan hemen kalkmış şu ikisi. Yani anın anında okutmuşlar moruk. Anında okutmuşlar. Yapacak bir şey yok. Yani yapacağımız bir şey maalesef yok. Ee, abi neden hep şarjın? Abi telefon almak istiyorum ama e, vergiler yüzünden iPhone'lar pahalı. Ya evet, sizde biraz telefon işleri biraz sıkıntılı, sakat. O yüzden yapacak bir şeyimiz maalesef yok Atacığım. Yani sizde durumlar biraz nane monla. Ee, daha yayın yeni yeni açılıyor. Şu arada yine bugün şöyle tatlı bir hunt yaptım. Bir tane de şöyle bir hunt yaptım. Bugün güzeldi. Öyle McDonald's'a diye çıktık. Birkaç tane ürün aldım. Ayaküstü. Bizimkileri kandırdım. Dedim siz Mac'e gitmek istiyorsanız o zaman yanındaki oyuncakçıya doğrarız. <laughs> Dediler iyi tamam. Ne yapalım? <laughs> Ben de o sırada Hunt'ı araya kaydırmış oldum. Evet. Şimdilik sakin sakin. Pek fazla kimse yok. Birazdan muhtemelen yayın coşacaktır dedim. Şu anda coşmuş bile, on yedi kişi gelmiş. Hoş geldiniz kardeşlerim. Biz de bugün klasik cuma, cumartesi, pazar yayınlarımıza başladık. Ee, bugün yeni bir Bulvar serisi buldum. Ama Nissan'ı ile Lamborghini'ni hemen tokatlamışlardı. Sadece üç aracına ulaşabildim. Şöyle bir Ford G T'si var. Siz seviyorsunuz ama ben Ford'dan pek çok hoşlanmıyorum. Bir tane de şöyle bir Ford'umuz var. Renginden dolayı hasta oldum. Bunu da aldım.
Bu arada tekrardan yayına hoş geldiniz kardeşlerim. Bu hafta yaptığımız huntlara bakacağız. Biliyorsunuz klasik cuma günleri haftalık yaptığımız huntları inceliyoruz. Neler aldım, neler yaptım falan diye. Ee, şöyle ufak ufak gösterimlerimiz var. Bir de e, yarın sabah on birde Bit Pazarı'nda araba avımız var biliyorsunuz. Bit Pazarı'na gidiyoruz. Şöyle güzel koleksiyonerlik, koleksiyonerlik, koleksiyonluk arabalar var mı falan, fıstık yok mu? Cart mı curt mu? Araba arıyoruz. Bu arada kim gelmiş? Ee, B K D Case gelmiş. Hoş gelmiş kardeşim. Ee, Lamar gelmiş. O kırmızı araba e, kaç T L? Yavru ben on iki doksan'a aldım. Bunlar yeni Bullard serisi. Şöyle bir Ford. Çok tatlı bir Ford. Bakar mısın? Gerçekten muhteşem yani. Ee, bu Ford'un Nissan'ı var. Bir de Lambo'su var ama tabii ben yakalayamadım. Hemen anında tüketmişler. Şöyle bir Ford'u var. Evet. Bir de şöyle bir Ford G T'si var bu Boulevard serisinin. Güzel araba. Ama tabii ben tamamen Ford'cuyum. Bir de Nissan'ı bulabilseydim güzel olacaktı. Mahir hoş geldin kardeşim. Abi e, sende Optimus Prime var mı? Var. Biraz önce de short attım. Bugün galiba dünyada shortunu atmış olmam lazım. Buralarda bir yerdedir. Hatta üç dört tane var elimde de. Nerelerde olduğuna bakmam lazım. Şeyi dökeceğim zaten şu anda. Poşeti dökeceğim. Birazdan gösteririm kardeşim. Abi ben artık araba almıyorum. Param yok. Bir şeye bulamıyorum. Evet, bu aralar pek bir şey yokmuş diye ben de çok duydum kardeşim. Atacığım. Ee, Durene. Duren. Durene mi? Hoş geldin kardeşim. Ee, vallahi S T H'ı severiz ya. Ben de sadece bir tane buldum geçen ay. Onun dışında başka S T H'ım yok. İnşallah bize de denk gelir ya. Şey, S T H candır. Abi B M W çekilişi ne zaman? Ya yavru vallahi bir türlü ayarlayamadım ya. Daha doğrusu oraya nasıl göndereceğimi bulamadığım için at-, aslında daha çok. Ama bu yakınlarda yapacağım. Yani bu ay bitmeden yapmış olacağım yani. İnşallah. Bu ay bitmeden çekilişi yapmış olacağım. Ee, Karsan Dikkat abiniz gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Ee, bakalım. Başka abi, abi sende Optimus Prime var mı? Evet. Ucuzlar mı? Ucuz, ucuzları var mı? Ee, Lamar ucuzları derken ucuz ne demek kardeşim? A altı var mı? A altı maalesef kardeşim. Emin. Ee, A altı şu anda yok. Var aslında beyaz bir A altı olabilir ama nerede bilmiyorum yavru ya. Ee, Lamborghini kaç T L? Lamborghini mi? Yani şunun şu setin bulvar seti yeni gelmiş. Bu arada ee, Cars and the Cast abinizi de bunu görmemiştir muhtemelen. Şu yeni Bulvar serisi geldi yavru. Bugün gittim McDonald's diye evdekileri kandırdım. Şöyle bir seri gelmiş. Bunları aldım. Lamborghini'si ve Nissan'ı var ama maalesef tabii reyondan hemen kaybolmuş. Nissan'ı çok güzel ama. Şöyle bir Nissan'ı var. Lambo'sun ile çok ilgilenmiyorum ama Nissan'ı olsaydı güzel olurdu ama bu setin ben tabii e, hani diğerlerini bulamasam bile Ford'u için aldım. Ford'u çok güzel. E, bakalım. E, Bronco. Şu Bronco'nun rengine bakar mısın ya? İnanılmaz güzel bir rengi var. Vallahi çok sevdim ya. Şöyle. Abi bende sadece o yok. S T H mı yok yavru?